İsmail abi şuraya atsana. Biz göreve geldiğimiz gün itibariyle buranın e, sorunlarını ilk tespit ettiğimizde e, mülkiyet sorunu vardı. E, mülkiyet sorunu şöyle, buranın bir kısmı e, kamu arazisi üzerinde, çok az e, bir kısmı da e, bizim cemevi üzerinde. Biz bu mülkiyet sorunu ile ilgili e, Karabağlar Belediyesi'nin biliyorsunuz bir yarışması var. Yarışma düzenlendi bu cemevinin tekrar yapılması için, buraya yeni bir cemevi yapılması için. Ee, Biz Karabağlar Belgesini, Belediyesi'ne yetkilendirilmek için, adına karşılıklı bir sözleşme imzaladık. Sözleşme sonunda biz valilikle görüştük, kaymakamlıkla görüştük. Buranın bir an önce o sorunun çözülmesiyle, çünkü karşılıklı bir takas yolu var, onun bir an önce giderilmesi lazım. Yani burada bu bölge Alevi yoğunluğunun olduğu bir bölge, tahtacıların yaşadığı bir bölge. Yani renkli kültürlerin olduğu bir bölge. Biz geldiğimiz günden beri buna çok dikkat ettik. Buradaki tahtacıların, dostlarımızın buraya gelmesini sağladık. Ortaklaşa bir işler yapmayı başardığımızı düşünüyoruz tam anlamda. Diğer yöre derneklerini bu işin içerisine, bu sürecin içerisine katmaya çalıştık. Yani biz burada sadece bir yönetici, tek adam mantığıyla değil, diğer dernekleri de bu işin içerisine dahil ederek ortaklaşa bir yolda buluştuk.
Dediğimiz gibi buranın en büyük temel sorunu binanın e, zemininin yavaş yavaş kayganlaşmış olması, arka taraftaki morkumuzun e, bayağı bir duvarında açılma ve bu e, küçük bir şekilde de sorunun hallolacağı, yani yamayla hallolacağı bir e, iş değil. Biz e, içerinin daha modern bir cemevi olması için, e, işte morkumuzun daha iyi bir hale gelmesi için, e, içerideki kültür sanatı anlamında insanlarımızın cemlerini daha iyi bir şekilde yürütebileceği bir alana kavuşması için biz yeni yönetim olarak bunun mücadelesini veriyoruz. Vermeye de çalışıyoruz. E, bu süreci de e, buradaki halkın da ve diğer sivil toplum örgütlerinin de desteğiyle aşacağımızı zannediyoruz. Yani dediğimiz gibi buranın en temel sorunu şu anda e, yer sorunu, tabii ki onun sonrasında personel sorunumuz. Onun sonrasında tabii ki Türkiye'deki yasa mevcutundan işte biliyorsunuz elektrik sorunu, su sorunu, diğer sorunlar. Biz bunları ortaklaşa mücadele azmimle aşacağımızı zannediyoruz. Aşmak zorundayız çünkü Aleviler bu ülkenin asli bir unsurudur. Vergisini ödüyorsa doğal olarak bizim cemevimizin yapımında yahut da elektriğini diğer konularında da biz kimsenin kapısına gidip de bir şeyler dilenmek zorunda olmamalıyız. Aslında dışarıdaki insanların o sorunu görüp, yetkililerin o sorunu görüp buraya gelmeleri lazım. Bizim seçtiklerimiz, işte bizim mücadele verdiğimiz insanların buralara gelip o sorunu görmesi lazım. Yani biz o insanların davetiyle gelin bu alanları görün, işte arkadaki yıkığı görün, işte içerinin durumunu, nemli halini görün demememiz lazım. Ee, yani o süreci e, umarız en kısa sürede atlatırız. Yani dediğimiz gibi biz burada diğer e, Alevi yöre dernekleriyle, e, A B F birleşenleriyle de geçen valilikte görüştüğümüzde valiye konuyu aktardığımız, kendisi ilgileneceğini söylemişti. Vali yardımcısı geldi, kaymakam geldi ve gelen insanlar da evet buranın şartının e, içeride bir ibadet e, yapacak bir durumda olmadığını gösteriyor. Dediğimiz gibi nem, e, insanlar nefes almakta zorlanıyor. E, kayganlık, işte depremden sonra bayağı bir e, yarılmalar başladı. E, doğal olarak da biz e, insanları buraya sokmakta birazcık sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü e, insan hayatı bizim için önemlidir. Ama dediğimiz gibi en temel sorunumuz şu an için bu cemevinin tekrar bir yapımıyla ilgili hayata geçireceğimiz proje. İlk projemiz bu. Bununla ilgili e, hangi kapı aşılması gerekiyorsa, ne mücadele vermemiz gerekiyorsa bu mücadeleyi karşılıklı vereceğiz. Diğer Alevi kurumlarıyla birlikte e, yani farklılıklarımız da olsa bu ülkede yaşayan bütün Alevilerin e, Birlikte bir mücadele azmini, ortak bir mücadele azmini e, hep beraber hayata geçirmemiz lazım. Çünkü burası kenar bir bölge. Yani üç yüz yıllık e, bir alanı olan bir köyün içerisinde bizim Uzundere Cemevimiz ve yirmi beş otuz yıllık bir cemevi tamamen halkın katkılarıyla, buradaki insanların katkılarıyla yapılan bir cemevi e, ve e, biraz da unutulmuş diyelim. Biz diğer Alevi e, kurumlarından e, tabii ki desteğimiz şudur. Yani bir an önce bize o demin sıraladığım konularla ilgili e, destek çıkmaları, o desteği e, eğer onlar da destek çıkarlarsa bu sorunun aşılacağını umuyoruz. Ki zaten dediğimiz gibi farklılıklarımız da olsa biz bu bölgedeki Alevilerle birlikte iyi bir mücadele yapacağımızı umuyoruz.